Verilir. Hadi ikiniz birden, iki melek birden her inatçı kafiri bir, hayra bütün gücüyle engel olanı iki, azgın şüpheciyi üç, cehenneme atın. İnatçı kafir, iyiliğe engel olan, hayra engel olan ve bir de azgın şüpheciyi iki melek tutarlar, cehenneme atarlar. Allah ile beraber başka ilah edineni aynı şekilde şiddetli azaba birlikte atın. Cenab-ı Hak burada sevmediği cehennem hak eden dört zümreden bahsediyor. Bir, inkar eden insan. İki, gerçekten hayra engel olan. Kur'an-ı Kerim'in üzerinde en çok durduğu hususlardan birisi de kıymetli kardeşlerim, hayra engel olmak, kulluğa engel olmak. Namaz kılmamak büyük bir suç. Ama ondan daha büyük bir suç var. O da namaza engel olmak. Yani namaz kılmamak ferdi. Bir de namaz engel olmak var. Namaz kılan engel olmak var. O daha büyük suç. Sonra şüpheci insan, bir de Allah'la beraber başka ilahi denen dediğimiz, o da müşrik. Yani şirk koşan. İnanıyor ama Cenab-ı Hak'la beraber başka ilahı olduğunu da söylemiş oluyor.